Necati Çelik dedi.
Başladı.
Şey var.
Bakalım Necati abi.
Necati diyor lan Necati kim oğlum?
Gayet bir tane Necati diyor herhalde.
Hala kardeşi mi sürüyor yoksa lan Cihat?
Nihat o da.
He, he.
Abi tamam iş yapar.
Haydi yallah. Lan yoldan çıktı oğlum adam.
Abi olur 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 o telafi olur.
Adam yolu bulamıyor ki.
Mücahit mi giren? He Mücahit abi de Necati dedi.
Yürü lan yürü. Vur lan. Yolu bulsa tamam Ercan abi. İş tamam.
Ayrı da gel lan.
Yolu bulsa iş tamam vallahi sıkıntı yok. Şimdi uçar oradan bak sen seyret şimdi. Oo bravo.
Oo tamam.
Bravo.
Abi rahatsız yaldan size.
Bas başkanım bas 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 bas.
Bas bas bakalım dön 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 kıvır kıvır dön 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 dön.
Kıvrat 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 kıvrat. Lan adama pis dar geliyor hacı yanlış yere gitti ya.
Adama. <laughs>
Adamı rezil ettiniz onu.
Ya ya arkadaş ya adam pisti bulsa vallahi var ya dayanmayacak da.
Ya Mücahit sen on numarasın ya. Azıcık büyük yapmamışlar pisti lan.
Adama pis ufak geldi.
Sü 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 sü.
Yoksa sıkıntı yok da pis ufak geldi.
Nereye gidiyorsun?
Oo çıktı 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 hadi.
Lan nereye diyorsun lan?
Oo! Oo! Bravo Allah'ına kurban seni. Adam pisti du- duman.
Vallahi bayrak komadı hepsini dümdüz etti.
Vallahi du- duman etti adam pisti hiçbir şey bırakmadı Allah'ına kurban seni.
Ulan süpersin lan Mücahit.